Bugün yanımda Poyraz Melisa var. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne haber?
<laughs> Evet arkadaşlar, böylelikle başladık.
Merhaba.
Demin Poyraz'ı bir el oynattım bunu. De Poyraz'ı dediğiniz gibi geri oynayacak, biri de oynayacak. Bu üçüncü bölüm arkadaşlar. Aa, Poyraz sıra sende. Poyraz öleceğim. Oha, Poyraz nasıl tuttun direkt? Arkadaşlar şimdi lig oynuyoruz, Poyraz öldü.
Beni ittiler. Çıldıracağım.
Evet, Melisa da burada gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu arada Sarışın kanalına abone olmayı unutmayın.
Sarışın ve mı?
Sarışın ve M.
Ahmet'in en sevdiği bölümlerden birisi.
Aynen. Bu oyunu çok seviyorum.
Ahmet kazanır bence arkadaşlar.
Hop, ben birinciyim şu an. En önde. Aa.
Ahmet vuruldu arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yine Poyraz'a verdik. Şu an Poyraz'ın elinde. Poyraz oynuyor şu an. Şu an gördüğünüz kişi Poyraz.
Aa, ben hemen vuruldum arkadaşlar.
Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Bak şimdi arkadaşlar.
Altın araba görüyor musun?
Aynen aynen. Onu ben alacağım lan.
Nasıl alacak mı?
Canım istiyor ya. <laughs> Altın arabaya geçtim. Dur abi, bunu geçerim ben. Bunu öldüreceğim mi? Öldüreyim mi, istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
Öldürdüm. Öldürmedim. Ama bu beni geçiyor. Ben onu geçeyim bari. <laughs>
Arkadaşlar ve kazanan Ahmet.
Birinci. 50 tane aldım bak şundan.
Ya süper.
50 tane. 1000 olunca araba alıyoruz. Yeni araba. 1000 olunca 964. Bak bunda eğer kazanırsan, birinci olursan şey alıyoruz. 1000 TL bine araba alıyoruz.
Aa,
Arkadaşlara
Araba.
gökkuşağı araba.
söylüyorsun şu an.
Onlar şey Instagram'da oluyor.
Vuruldum arkadaşlar.
Gökkuşağı arabayı gördünüz mü?
Evet. Teyze merhaba. Arkadaşlar.
Teyzesi geldi.
Şşş, sessiz olun.
Hadi Ahmet sen yenersin ya.
Tank nereden çıktı?
Yani yenerim.
King Ahmet arkadaşlar. Birisini öldürdün. O tank mı?
Evet.
Aynen tank.
Tank bir daha ateş etsin bize.
Hı hı.
Gösteririz biz onu.
Hı hı.
Kimmiş usta?
Aynen King Ahmet.
Bu beyaz neden oldu?
Ne bileyim, ara sıra böyle oluyor. Ben de bilmiyorum.
Zaten görüyoruz.
Birinci olurum abi ben. Ben şimdi bir dur bir dur. Araba alıyoruz bir dur. Araba alıyoruz. 1015. Basıyorum.
Çok güzel bir araba.
Bine. Oo, turuncu geldi.
Oo!
Evet, Poyraz oynuyor.
Süper.
Ya Poyraz.
Evet arkadaşlar.
İki tane.
Hayır.
Poyraz oraya.
Kaç dakika oldu? 2 dakika olmuş arkadaşlar.
Ya.
Pardon arkadaşlar. Bir oynasın Poyraz.
Oo!
2 dakika olmuş arkadaşlar. Bunu
Ya beni vuruyorlar.
8 dakika 8 dakika mı çeksem? Kaç dakika çeksem?
20.000 dakika.
21
<laughs> Tamam 8 dakika 8.
8 değil, 10 alayım o.
10 ya. Tamam.
Arkadaşlar Poyraz için de hadi 5 dakika daha koydum, 15. Şaka lan şaka, 10 dakika. <laughs>
Beni çok üzdün Ahmet.
5 dakika benden Poyraz. 5 dakika senden. 10 etti.
Ha, anladım o zaman. Oo, yarış arabası. Neden hala bizden yavaş anlamıyorum ama. Çünkü biz ultra ekibiz.
Bye bye. Bye bye. Merak etmeyin arkadaşlar.
Ahmet o kadar az pistolümüz var ki artık.
Aynen, bine araba aldığımız için.
Akşam siz kupa mı kasacaksınız?
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi tabletimi gösteriyorum. Videosunu istiyorsanız like atmayı ve yorumlara yazmayı ve bildiğim atmayı unutmayın. Yorumlarım niye kapalı? Öldü.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben herhalde çok kötü oynuyorum. Çünkü bu oyunu hiç oynamadım.
Dar. Poyraz ilk defa oynuyor bu arada. Ben bu benim.
Bunlar bot mu bu arada? Ahmet.
Aynen galiba bot.
Neden peki polis arabası var? Polis arabası hiç yarışır mı?
Yarışır.
Ha, ama polis arabası hırsızları yakalar.
La bu oyun! Oyun bu. Aha gördüm. Çizgi bak, bu bitti oyun bitti. Ya 70'ti kaç oldu? 70'ti kaç oldu? 120 oldu.
120. Ya.
Çok iyi aslında.
Başlıyorum.
Ya, evet arkadaşlar, Yaşar da burada.
Yaşar kim biri ama sana o iş arkadaşımız.
Arkadaşımız 6 yaşındaki çocuk. Ben 9 yaşındayım abiler.
Ya itiyorlar beni arkadaşlar.
Ben 9 yaşındayım. Poyraz da 9. Yok daha girecek. Girecek 9 yaşına. <laughs> Pardon. Taha da girecek.
Ahmet.
Melisa da girecek aynı gün.
Burada sen gibi.
Melisa ile ikizler.
Ben orada uçak yarıştığını görüyorum.
Hoppa! İkinciyim.
Ben arabanın ters gördüğünü sanıyorum.
Sen birazdan birinci olacaksın.
Düt. Düt. Şimdi olacağım birinci.
Sen bence bu onu geçemeyeceksin ya da geçeceksin.
Geçemem geçemem. Geçerim la.
Geçersin bence ya.
Geçtim. Dedim ya size geçtim diye. Geçtim.
Çizgi nerede? Ha.
Bitti.
Arkadaşlar.
Yeah! Kaç oldu? 170 oldu.
O gökkuşağı araba var Ahmet, baksana.
Kaç dakika? Aynen aynen.
Minecraft arabası da var.
Aynen.
Ya ben vuruluyorum arkadaşlar.
Minecraft
Arkadaşlar.
Bana bakmayın.
arabası burada ne yapıyor?
5 dakika olmuş arkadaşlar. Benim aslında şimdi kapatmam gerek ama 5 dakikada Poyraz'ın olduğu için.
Neden kapatman gerek?
Aa yanlışa bastım. Bir dakika, burada ölmen gerek Poyraz. Bir dakika. Yanlışa bastım.
Başla. Ya burada senin gibi eski araban var.
Angel, Joel, Stovra, Mario, Bunda
Mario. Mario.
Dorime.
bak Borivenç, Olinda, Noel. Noel.
Noel.
Noel Baba.
Noel Baba arkadaşlar var.
Noel Baba. Bir de şey çıktı. Neydi adını unuttum lan.
Noel Baba neden bizimle yarışıyorsun?
Noel. Noel.
Noel diye. Ama senin ne adın burada?
Ne bileyim. M. <laughs> Baksana işte yazıyor.
<laughs>
Adım mı? Adamlar böyle koymuş.
Senin adını mı?
Adımı yazamıyor. Anne benim adım M.
Mezonun M'si mi?
<laughs>
Oley popüler Melisa.
Ne bileyim.
Dedin.
Joint'e başlıyorum.
Benim adım M.
Oo, elektrikli.
Elektrikli evet. O da şeyde. Instagram'da. Bakın arkadaşlar o arabalar nerede biliyor musunuz abiler?
Arkadaşlar ben...
Abiler, abiler. Bak şurayı şöyle göstereyim. Bak şurada. Basısana. Basın arkadaşlar.
Ahmet ben tek başıma oynamak istiyorum.
Seyret. Bu benim ilk arabam.
İkinci.
Ha, bu arabayı da biliyorum. Ama bu araba bende yok. Şu yok. Ha, bu yarış arabası. Bak bu Instagram. Bu ne biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Şu Lex'e. Hadi başla.
Abi buna başlamıyoruz.
Başla.
Ve başladık. 223'te.
Peralinli araba. Arkasından altın çıkaran araba.
Süper zengin olduk.
Arkadaşlar Ahmet'in kaybetmesine bakmayın.
Aa, itfaiye araba savaşı.
Sen de kaybediyorsun ya unutma. Evet ve Poyraz ölüyor.
Kırıldı bayrak.
Ben gittim ya arkadaşlar.
Kırılır.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var Poyraz bak. Hani şöyle bak şuradan dön bak bir dakika. Bura değil. Bak hani şöyle dönmeler oluyor ya yuvarlak.
Evet.
Öylelikle ben şey kazandırıyor yani yön seçme. Bak adamı öldürmeye de çalışıyorsun öldürüyorsun. Mesela gittim öldürdüm ama yeşil şey benim önüme geçmek istiyor mesela. Düşün yani bak moru da geçeceğim şimdi geçtim. Değil mi?
Evet.
Bak geçtim. Ve M adıyla geçiyorum.
<laughs>
Oley.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kaçıncı dakikadayız arkadaşlar? 8. dakikadayız arkadaşlar.
Başlıyorum hemen.
2 dakika kaldı. 2 dakika kaldı. 2 dakika kaldı. Arkadaşlar sizin için 15 dakika çekiyorum.
Arkadaşlar bence artık kapatın Ahmet.
Yok.
<laughs> 15 dakika mı sürecek?
Evet.
Ahmet sen de.
Ama benim dediğim araba. Hop. Ne çekil lan?
Kitap okuyacağım.
Burada Hot Wheels arabası var.
Allahu Ekber.
Bir gün minicik bir arabacık arıyor.
Adamı öldürdüm bir. Var ya birinci. <laughs>
<laughs> Bir minik arabacık Lego'ya karşı çıkıyordu.
Poyraz ölüyor diyor.
Minecraft arabası.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Poyraz da Melis orada kavga etti. <laughs>
Ya kikirlemeyin. Videonun tadı çıkmaz.
Evet.
Oh.
Evet, farkındasın orada.
Kaç dakikamız kaldı? 9 dakika. Daha var. 15 dakika ya.
Oğlum neden saate bakıyoruz?
20 dakikaya da. <laughs>
Ambulans arıyor.
O kadar da etti.
Var ya 20 dakikalık videomu izlemiş arkadaşlar bu Poyraz. Diyor ki oha Ahmet, aferin Ahmet.
Ben öyle demedim arkadaşlar.
<laughs>
Bu Ahmet hemen düştü.
He he düştüm he.
İki beni.
Konuşma lan. Küfür etmek yasak.
Neden?
Küfür etmek yasak. Adam ben yanına attı beni. <laughs>
Biz de onu yatağın yanımıza atalım.
Dit. Tipik. Didi.
Batman arabası.
Abiler ya, ne atıyorsunuz beni?
Kaç dakika kaldı?
Onlar abi.
10 dakika. Daha 10 dakikamız daha var.
Ne? 20 dakika mı?
Evet.
<laughs>
Yok 30 dakika o zaman. Siz öyle diyorsanız daha da çok süre alsın.
Ay tamam demiyorum.
30'dan başka de, bir daha konuşursanız 40 ederim.
<laughs> Hayır ya Ahmet.
<laughs> Gülerseniz 40 ederim. Öyle yaptığınız için 40 etti. <laughs> Şaka şaka 30. 30 dakikadan başka yok.
Wow.
DR Park'a geçeceğiz arkadaşlar. Ana ekranı göstereceğim size. Son 20 dakika. 20 dakikaya kadar bunu oynayacak. 30 40 dakikaya yok. 30 dakikaya kadar da DR Park'ı. Şey oynayacak. Tren oyunu.
Ay.
Arkadaşlar bu Ahmet'in kaybetmesini istiyorsanız ona abone olun.
Evet. <laughs> Benim kazanmamı ve ana ekranımı görmek istiyorsanız arkadaşlar ve Poyraz'ın
Abone olmayın.
ve Yaşar'ın yüzünü görmek istiyorsanız abiler abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Zaten Poyraz'ın yüzünü gördüler.
Poyraz'a gerek yok benim ama.
Konuşturuyorsun.
Miyav miyav.
Hikayeme bakacağız.
Ahmet'in adı M'ymiş, M. <laughs>
Melisa'nın M'si.
Me. Me. Me.
Hayır, o sensin demek M.
Babammış o.
Ana adı Dostan'mış adı.
Yepi.
Baby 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 clap.
Arkadaşlar. Sıra Poyraz'da, Poyraz'da. Sıra Poyraz'da, Poyraz'da. Poya poya po po Poyraz'da da po po poy.
Aynı mı yani?
<laughs> Öldün mü? Po po Poyraz'da da. <laughs>
Popo mu?
Poyraz derken po geliyor ya. O bir daha po koyarsan. Mesela kakao diyorlar ya.
Ay, Ahmet ayıp ya, ayıp.
<laughs> Kakao diyorlar ya. Kakao derken o'yu çıkart ne oluyor?
Kakao derken
Arkadaşlar çıldıracağım ben ya.
arkadaşlar kaç dakika oldu? 12 dakika.
Kaldı. Kaldı.
18 dakika kaldı.
<laughs> Tamam başla.
<laughs> Aa.
Aa, gökkuşağı araba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atın.
Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı.
Anne küfür etmek yoktu.
Gerizekalı küfür değil ki. Kötü laf. <laughs> Ama yine de etmeyin. Kötü laflar falan küfür ederseniz çok kötü olur.
Sen yaptın ama.
Aa, yeni yere geçtik. Aa!
Efendim?
Baba bay bay. <laughs> Babam orada. O benim babamın arabası.
Vuruldum ya. Kaç dakika olmuş?
Geçti orayı. 35.
13.
<laughs> Adamı.
Aa, Hot Wheels arabası.
Hani öldü.
Evet.
<laughs>
<laughs> Onu engelledin ve öldü.
<laughs>
La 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 la.
Aa, yeniden çıktı o ya.
Wow.
Git.
Göllerimiz bugün sarı.
Bu beni birinci yapmayacak. Ama ben onu öldüreceğim.
Balık kardeş.
Ben onu geçtim. Aa, sarı şey de onu geçiyordu. Aa, geçti sarı şey onu. Aa!
Bak, Hot Wheels birinci ölmüş. Üç kişi kalmış.
İlk ölen.
Ha.
İlk ölen Haltliyiz. Haltliyiz birinci olmuş.
Minecraft arabası.
Bay bay abi.
Nasıl ya?
Ya burada Minecraft arabası ne yapıyor?
Ne bileyim lan. Bak yine var. Adlarını okuyalım arkadaşlar. Ranges, Germane, Jesfe,
M.
Racel, Derek, Derek ne lan?
Derek.
Direk olsun bari baba. Tövbe estağfurullah.
Evet.
Sempati, Sırahi.
Tempe.
Sürahi mi?
Sürahi.
<laughs> Sırahi gibi aynı. Lan.
Bak okuyoruz. Niki A Marulolu Marul olsaydı.
Maru.
Berniye sol salam olsaydı.
Sol.
Kristal olsaydı. Neri Erfari. Efe abi olsaydı.
Efe abi.
La la la.
Bir de Efe abi çıkıyormuş. O sonuncu Efe abi çıkıyormuş. Ne olurdu?
Artı bir ne demek? Artı bir.
Bir de en sonda düşün yani.
Altıncı olsa.
Ama Hot Wheels arabası. Geçtim onları.
O ölmedi bu sefer.
Beni kimse geçemez.
<laughs> Size.
Seni hiç kimse geçemez.
Ne?
İlk ölen kimdi?
Geçecek ama.
Görmedim. Aa, birisi daha öldü orada, gördüm. Bak öldü. Gördün mü orada şeyleri çıkmış.
Acaba
Alevler çıkıyor.
Kim öldü acaba?
Ne bileyim.
Taç biz. Taç biz.
Kaçıncı dakikadayız? 15. Tam 15. dakikada şuraya geldi. Bak öleni belli olacak. Bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş. Yok, bu ölmemiş. Bu da ölmemiş. Bu gerizekalı olmuş. Bu da salak olmuş. Bu da birinci olmuş.
Şimdi arkadaşlar Poyraz'ın kaybedişini izlemek ister misiniz? Alın.
396 çok saçma. Ben de öleyim o zaman.
Aa, elektrik.
Bir dakika, bir dakika, bir şey yapacağım şu an biraz. Bekle, şunu 400 yapayım.
Ondan sonra benim sıram.
Ne yapıyor?
Yok, bunu öylesine yapıyorum ben. 400 yapmak için.
Ay, ay, ay.
Bana ne?
Benimkini de saymalısın.
Bana ne?
Ay, ay, benimkini de.
Ben 400 yapmak için yaptım abi.
Abi, öyle.
Aa, şuna bağlı şey öldü. Şey şöyle kötü bir tane araba olur ya.
Abi beyaz araba kaybet. Ver benim sıram. Ver, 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 ver.
Kaplan oldu.
Başlayalım.
<laughs> Ne? Ahmet'in suratını bir
Benim abi.
Ahmet var ya, elimi tutuyorsun.
görseydiniz.
Kaç dakika olmuş?
Arkadaşlar, Ahmet'in suratını bir
Kaç dakika olmuş?
16 dakika.
görseydiniz.
Ah!
Ne vuruyorsun lan?
Macaca.
O yeniden Hot Wheels arabası.
Al şunu sana. Bak benim ilk arabam var mı? Al şunu sana.
Biz 400 yapıyoruz.
Aa, polis geliyor. Abiler kaçın.
Polis arkanızdadır.
Bu ambulans.
Sürü bakın. Sen kaçın, eşek sürüsü geliyor, polis geliyor.
Evet.
Allahu Ekber.
Gitmesin iyice, koş koş koşun.
Ben kaçacağım lan, çekil.
Kim öldü?
Ambulans.
Polisi öldürün.
Evet, polis.
Polis.
Bize drift atmayı öğretiyor.
Bazılarını yakalamış.
Drift atmayı yasaklıyor bize. Yakaladım seni.
Polis seni ateş et.
Kaçın, eşek arabalar geliyor. Video çekiyoruz.
Eşek arısı geldi.
Video çekiyoruz. Kanalıma video atacağım.
Me.
Sen de mi benim aynı şeyi kullanıyorsun? Galiba ben de öyle bir şey uygulama kullanıyorum.
Şimdi kaç dakika geçti?
İyi. Ne bileyim ben. Bakayım. La bakamadım. Bakayım 18 dakika.
Ya nasıl öldüm ya? Bakayım 18 dakika.
Tam 18 oldu.
Arkadaşlar.
Babacık.
Bak tam 18 oldu, öldüm. 30. Bu videoyu 30 dakika çekeceğim. Bu videoyu 30.
Mamasını yedi.
Evet, canım istiyor.
Biraz daha.
Çekilin abiler. Sizi döveceğim. Ölüyordum az kalsın.
Ay ay ay.
Ahmet var ya öyle bir kıl payı yok.
Bu kimin patatesi bu?
Ahmet köyde internet var mı sen o videoyu attın?
Evet.
Ha.
Ahmet birisini vurdum farkındasın.
İnternet bağlı. Ama çok kötü çekiyordu.
Nasıl?
Mis gibi çekiyordu.
İnternet gidip geliyor mu?
O yüzden internetsiz oyunlar oynuyorum. Bunlar internetsiz oyun.
Biliyorum onu. Ben de oynadım bu oyunu.
Wow.
Benim eski oyunlarımdan birisi bu.
Bu oyunu. Aynen benim de çok iyi oyun.
Çekirge.
Çok iyi oyun ya, çok güzel.
Arabalardan 3 tane arabayı alamamıştım ya.
Aynen ya.
3 tane arabayı alamamıştım.
Bak birisi öldü mesela, Poyraz. Bu sefer Poyraz bir ölme lan. Bir kazanamadı Poyraz'da.
Evet. 0 arkadaşlar.
19. dakikadayız arkadaşlar. Kaldı.
0 kez kazandım. Bak Kerem 0 kez kazandım.
11 dakika kaldı.
O oyunu hiç kimse bitiremedi mi acaba? Hiçbiriniz bitiremedi.
Bitirdim.
Kim bitirdi?
Ahmet.
Ben bitirdim, yeniden başladım.
Yani King Ahmet.
Ben odamı ben eskiden Esma ile birlikte aynı odada yatıyorduk. Ondan sonra ama
Esma dedi.
küçükken ondan sonra şimdi oturma
Ahmet biz burada video çekerken ne küçüklüğünü anlatıyorsun duygusallık.
odasından sonra kendi odamı kurdum. Gençlik odam oldu.
<laughs>
Kaç dakika oldu abi?
Balık adam.
Abi kaç dakika oldu? 19 dakika.
Bakalım.
19.45 saniye.
O gökkuşağı araba.
30'a daha var mı?
Gözlerimi kamaştırıyor.
20 dakika olacak. 20 dakika. Aha, gözlerini kamaştıran. Bunlar Instagram'la alışıyor değil mi? Ben öyle yok.
Hadi Instagram mı var?
Instagram'la o üçü de açık. 4'ü ve 5'i de işte açıklıyor.
O kimin patatesi
Instagram.
Bak bunu da Çınar'dan öğrendi var ya.
bu?
Cem Şener.
Aa, Roblox arabası.
Abi çekil abi.
Burada vurulmalar var.
Öldüreceğim.
Buradan bir numara vermek istiyorum. EE 0703 T 999 006.
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
T.
Ara benim değil ki.
Biliyorum. Başka numara ver.
Arkadaşlar böyle bir şey yapmayın zaten. Bu Kerem öylesine söyledi, boş ver.
Yo, PTT haber.
Bu videoyu izlemeyin arkadaşlar.
PTT haber kağıdı. PTT haber kağıdı numarasını söyledim.
Hayır.
Şimdi PTT'den telif yiyecek abi.
Hayır.
Arkadaşlar bu videoya dislike koyun.
700 like ne?
Like atmayın.
600 bin like geçiyorum.
Sen Enes Batur musun?
Yok.
<laughs>
600 milyon like istiyoruz. 600 milyon like istiyoruz. <laughs>
Yani 600 milyon like yok da Enes Batur'un 1 milyon like alan bir videosu var.
Evet.
6 milyon like.
50 milyon var ya, bir tane kadın var, tamam mı? 50 milyon abonesi var. TikTok çekmiş ama. Tamam 50 ama ben TikTok izlemiyorum. Şey, Enes Batur'un videosunda gördüydüm. TikTok izliyordu o da. En çok like
Enes Batur'un 25
en çok like alan şeyleri izliyordu. 50
galiba
milyon like almış. 50 milyon.
Enes Batur'un 25 milyon abone daha kasması lazım.
Hadi Poyraz, başarabilirsin.
Aynen.
O zaman geçiyor adamı.
Poyraz.
Aynen
15 milyon
Kendine güven.
16 adam
abone.
Güven kendine.
o 15 milyon, adam 16 milyon.
Kim?
Saat kaç?
Onu geçmesi gerek.
Saati olan var mı?
Dünya birincisi 16 milyon şu an.
Saati olan var mı?
Ya şöyle 400.
Minecraft adam. Aa, bu da izliyor. Bu da abone olmuş. Aa, git Enes Batur'a abone ol da. Enes Batur'un abonesi artsın. Değil mi?
Cücü.
Aboneyim ya ben zaten ona.
Ay.
Ben daha abone değilim ama olacağım.
Ya
Evet.
Abone olacaksın.
Lan ne yapıyorsun? Burnum yapıştı.
Adam çektiği bu videoda adam bugün çektiği videoda 179.999 para harcamış.
Aynen.
Wow.
Kaç? 22 dakika.
Wow.
Oradan bile görüyorum. Ben kartal mıyım acaba?
Herkes görür.
Arkadaşlar ben kartalsam like atmayı unutmayın.
<laughs> Çok saçma. Arkadaşlar bunları dinlemeyin.
Benim videolarımı izlediyseniz size çok teşekkür ederim.
Melisa'nın videoları çok saçma. Kedi paramı yedi diye bir saçma video.
<laughs>
Ben o videoya dislike attım.
Ben izlemedim bile.
Nasıl? Neden dislike?
Bir tane şey var.
Ben de o zaman senin dislike.
Savaş var. Bir tane şöyle adam var. Şöyle sinirli adam.
Evet, ben de sana dislike koyacağım.
Şöyle kafasında kask var. Le Poyraz, onu biliyorsun le.
Siz daha benim yeni kanalımı bilmiyorsunuz.
Biliyorum.
Sakın
Söyle de ben ona abone olayım.
Doğan
Kerem'e abone olmayın.
Başka bir kanal.
Sakın Kerem'e abone olmayın.
Oo, o zaman bakacağım. Senin kanalına bakın,
Söyle de ben
Kerem'e
kanallara bakacağım.
ona
Başka kanal var mıymış?
olmayın.
hepsine like atmayayım. Şunu
Kerem'e
Bu arada ben kanalı
koyayım.
abone.
değiştirdim. Boş yapma.
Ya yeni kanalın ismini söyle de hepsine böyle koyayım.
Niye söyleyeyim?
Hiç kimse abone olmasın Kerem Doğanay'a. Bu kadar.
Zaten senin videolarını göremiyorum ki.
Evet.
Ama sen PUBG oynamıyorsun değil mi?
Oynayacağım da daha videosunu çekmedim PUBG'nin. Çünkü
Ben PUBG çektim, çok iyi.
Ama
aynen çekmem gerek de şu an gümüş birim, arkadaşım bana hesap verdi. Gümüş birlik aldım.
yine gülen yüzlük.
Ya o ne lan?
Ben platin oldum.
Ya gümüş birden sonra ne geliyordu?
Ne?
Hadi Poyraz
Gümüşten sonra
Altın 3, altın 5 geliyor.
çok tutma orayı.
altın 5 mi? Ben şu an gümüş 5'im işte.
Çok tutma orayı. Tutmuyorum zaten çok.
Gümüş 5'ten bayağı gerekiyor sana. Gümüş 5 sen.
Ben
Kerem.
platin olacağım ya.
Altından sonra gümüş şey geliyor ne platin.
Kerem'e abone olmayın arkadaşlar.
Platin geliyor. Altından sonra platin.
Platinden sonra
Elmas.
Onun videoları berbat.
elmastan sonra taştan sonra bir şey geliyordu.
Taç. As.
Elektrik şok.
Aslan Fatih.
Aslan sonra Fatih. Fatih.
Fatih'te eksi 100 yiyorsun.
Ne kırıyor?
Aynen.
Fatih'te çok 80.
Elektrik şok öldü.
90. olduğunda eksi 100 yiyorsun.
Artık elektrik çarpmayacak.
Ersin ilkinde öyle oldu.
70. olunca ne oluyor?
Bilmiyorum.
M dördüncü oldu.
Biz bugün gene PUBG oynadık. Çok iyi.
Sana sinirlenmişler, doğru mu?
90.
Yok.
Arkadaşlar bakalım kaç dakika
Kızmışlar sana İsmail abiler.
Bu o gün değil. Bu o gün değil.
24. dakikadayız. Kaldı 6 dakika.
kaldı? 6 dakika.
Acaba ben 50 dakika mı çekmeyeyim? 50 dakika mı çeksem?
Ahmet 50 dakika çekersen herkes bu videodan çok sıkılır.
Ha, o zaman 30 dakika çekeyim. Enes Batur en fazla videosu 40 dakika falan.
Yani evet, Baba oyunda da 40 dakika videosu var. Ben o videoyu
Sen onu nereden biliyorsun?
Bazı kanallar 1 saat çekiyor.
izliyorum. Ben mal değilim.
Ben de izliyorum.
Bazı
Ben de izliyorum.
<laughs> ama canlı yayınlarda 1 saat falan çekiliyor.
Evet, canlı yayında da
Ben
Mesela 3 saat çekiliyor.
Anne sen
Ahmet, şöyle bir şey söyleyeyim mi?
He. He.
Şampiyonlar Ligi'ni biliyorsun değil mi futboldaki?
Evet.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gitti.
<gasps> Olamaz.
Olamaz, sıçtık. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar küfür etmeyin. Ben yanlışlıkla dedim.
Ahmet içinden bütün küfürleri etmişti bir kere.
Aynen. O da ona beddua ettiydim ama daha iyi.
Kerem bu gerçek mi? İçinden bütün küfürler söylemesi.
Sen de vardın.
Sen de vardın ya hatta.
Çilesop oynarken.
Aynen.
Wow, ne güzel bir araba.
Arkadaşlar ikinci videoyu çekeceğim birazdan.
Çok üzgünüm ama o
O da 40 dakika sürecek.
Çekme, başka internetsiz oyun yok mu?
Var.
Var.
Çilesop var mı hala?
Var var.
Ya Çilesop'u yapma.
Ahmet internet. Baksana kaç dakika olmuş.
Ahmet Çilesop'u sakın çekme.
Niye?
Telif yersin.
Telif ne?
Şimdi bazı müzikler tam var ya. Şimdi Dance Monkey falan var ya. Sen o şarkıları burada bunu da çekersen telif yersin. 3 kere telif yersen de 100 lira para ödersin.
Telif.
Wow.
Niye telif veriyoruz ki? Hı?
Çünkü öyle.
Başla.
Burada çekmek çok kötü bir plandı arkadaşlar.
Niye telif çekemem? He?
Çilesop çekme. Şarkılardan dolayı telif yersin.
Ha, şarkı dinlemeye mi gerek?
Ay YouTube'da şarkı çekenler, aynı şarkılı video çekenler böyle Dance Monkey falan telif yer. 3 kere de telif yediğin an 100 lira para ödüyorsun.
O zaman ben şarkı çekmeyeceğim.
Sakın öyle telesop falan çekme, öyle olmaz.
Bir gün çektiydim.
Roblox oynuyorsan git Roblox çek. Best Brawl Stars çek.
Peki şöyle olursa ne olur? İki kere telif çektim daha da
Arkadaşlar gökkuşağı
Bak
yapmadım.
arabasını
Ne?
Ahmet.
gördünüz mü?
İki kere telif yaptım daha da yapmadım.
Ahmet bak. Ahmet sen itin bayrağını kırdım.
Bir telif hakkın kalır. Başka telif çekemezsin.
Dakika kaç geçti?
Telif gelsin. Video uyarı gelir.
Dakika kaç geçti?
Bilmiyorum.
27 dakika.
Kaç oldu?
27. 3 dakika kaldı.
Tamam, 3 dakika sonra video bitiyor.
Sonra yine bu videoya geçiyor.
Kerem bu videoyu mahvetme.
Başka internetsiz yok mu?
Var.
Var.
Neler var?
Senin adın artık Kemer olur.
Top şöyle bir tane halka gibi bir şey var.
Evet.
Ha.
Ahmet onu yeniden oynasak ben çok sevdim.
Onu oynadık demin. Oynayacağız. Ben de oynayacağım. Ama bana finali bırak.
Ama
Tamam.
Tamam.
Ahmet başka bir oyun.
Lan! Aa, video çıkma. Ha, tamam. Pardon.
Ne oldu lan?
Pardon. 27.46.
<laughs>
O ne lan?
<laughs> Oğlum.
En uzun video PKX'de oynadıktı.
Ahmet. Ha, Ahmet. Ben sana söylemeyi unuttum. Fener'in formaları var ya, yıldızlı. Artık yıldızlı değil. Fener'in formalarında hani yuvarlak, Fener'in forması
Ahmet.
Ahmet hadi al da kaybet.
yuvarlak ya logoları. İşte üstünde de 3 tane yıldız var. Artık yıldız olmayacak.
Ahmet maşallah.
Niye?
Yıldız öyle şey öyle artık.
Ahmet kaç dakika geçti?
Yeni formanız öyle.
Yıldızlar kalkıyor mu?
Aynen yıldızlar kalkıyor ama hala 3 yıldızsınız.
Beşiktaş?
Ne?
Beşiktaş?
O onlarınki yok. Sizinki sadece.
Niye bizimkisi kalkıyor ya?
Bilmiyorum. O şey Fenerbahçe yönetimine göre.
Ben de
Ahmet iki araba birden vuruldu. Bu hayal kırıklığı.
Fenerbahçe yönetimi kararı.
Kaç dakika geçti?
Bence 28 olmuş.
Ahmet ne zaman başka bir oyun oynayacağız?
28 aynen.
2 dakika.
Ay.
1 2 1.
28-40 saniye.
Na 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 na. Aa!
Renkli arabayı şu geçtim. Gri renkli. Bir de beyazı seçerse bunu da öldürürsem bak gitti. Renkli araba gitti öldü.
Dingen don, dingen don.
Gördün mü?
Patinaj çekeceğim.
Bak renkli araba ölmüş gördün mü? En arkada kırmızı araba var.
Maşallah gitmiş ya.
Ben öldürdüm onu. <laughs>
ne biçim öldürüyor?
Bizler şeytan ailesiyiz.
Ahmet patinaj çekeceğim.
Oo.
Lan dur.
Gökkuşağı en sonda.
Dur bekle.
Kaç dakika oldu?
Sakın bakmayın.
29 bitmek üzere.
Bir dakika sonra.
Bence bu kadar yetti Ahmet.
Bence 29'da bırak ya. Tam 30 olana kadar.
Evet.
Böyle bakacağım tam 30'da durduracağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dileriz, bu bir dakikayı da böyle geçirecek artık.
Öyle bir şey yapma bence. Yani doldu mu?
Yok 38 saniye 39 saniye.
Ben sıram ben.
Bir dakika bekle. Öleceğim. Biraz izlesinler adamlar. <laughs> Son kere bakıyorum. Oynuyorum.
Bence baksana, bence 40 olmuştur, 30 olmuştur.
54, 55, 56,
56.
56, 59.
58, 59.